Ben anlamam telefondan R P gelince video atmaktan, boş videoyu montajla satmaktan, izlensin diye başlık atmaktan. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında One Man Squad yolumuzda M dört yüz on altı bulup buz bölgesindeki bütün killleri almak için, böyle gelip zıpırdakları öldürmek için. Hocam her vurduğum bir kaçıyor ama canım sıkılmaya başladı bak daha dakika bir. Sen nereye gidiyorsun? Bak bu da yedi kaçtı. Bütün M dört mermilerini boşa attım. Bir tane kill gelebilme ümidi var. İnşallah o da gelir. O da gelmezse canım sıkkın. Kask zırh bulduk. Bu saatten sonra duramayız kill gelmedi diye. Bak aşağıda bir tanesi var. Bu da aşağıya düştü. Allah sizi kahretmesin lan. Ulan aldığım bütün killlerin hepsini kaçırdım. Sonra Barış abi neden otuz kill alamıyorsun? Oluyor böyle şeyler işte. Oyun başı alamayınca sonrasında daha da zor oluyor ama zorluğu severim. Burada bir kartopu tabancası gördüm. Bunu alalım derken merhabalar beyefendi, hoş geldiniz. Ne güzel geldiniz. El Arabi. El Arabi müthiş geldin ve bana A K M getirdin. Bu bir değişim olabilir hocam. Bu saatten sonra killer artık ayağımıza gelecek gibi hissediyorum. Hemen buraya kendime bir yol yaptım. Beleş killer aramaya başlayalım derken şunun tatlılığına bakar mısın? Black Knight diyor ki oğlum diyor kara geceler diyor çok fena diyor. Ben de diyor kara gergedan diyor. Bak burada da bir beleş kill bulduk. Çok güzel oldu. üç kill'e ulaştık. Gerçi aldığımız killleri alamayınca bunların çok bir varlığı hoşuma gitmedi ama her türlü kill bulmak için elimden geleni yapacağım yine bu videoda. Sesler aşağıdan geliyor gibi ama oraya pushlamak biraz sıkıntı. Hep pusu atıyorlar hocam bana burada ya. Bak görüyor musun çıktığı yeri? Bak çıktığı yere bak, bak bunun durduğu yere bak bak. İki kişi burada duracaklar. Geleni geçeni indirecekler. Ne ala iş be, ne güzel iş be. Zaten ben de böyle oynayarak dünyanın en iyi oyuncusu olabileceğimi zannediyordum. Hemen hızlıca lootlarına baktım. Çok zaman kaybetmek istemiyorum. Bölgede hala on sekiz kişi var. Hemen şöyle dışarıya doğru çıktım. İlk süzülmemi gerçekleştiriyorum kardeşim. Bana yer fark etmez dediğim anda altımda birisi var gibi. Çatına inmem biraz canını sıkmışa benziyor. Şu karşıdan da sesler var. Şöyle bir bombayla bir tarafı darlamak istiyorum ama o arkadaş da bu tarafı darlamak istiyor. Bombayı attığım anda ne güzel kaçtın. Ama şimdi altımdaki de sıkıntı. Hanginiz oynayacağımı bilemedim. Gerçi arkam safe ama burada da bir sis var. Yapacak bir şey yok. Bir yerden oynamamız lazım. Önce altımdakine girmeye çalışacağım. İnşallah beni korkutmazsın. Geliyorum eşkıya. Allah seni kahretmesin. Bak yere yatmış nasıl bekliyor İso. İso! Hocam gerçekten İso dosyası gibi canımı sıktın. Ama hızlı bir şekilde seni de haneme yazdırdım. Cam basıp önümüze oynamamız lazım. Adam nasıl kendine cover yapmış görüyor musun işsizliği? Amacı sadece ölmemek olan oyuncular genelde ilk ölür kardeşim. Biz süzülmemize devam edelim. Sesler bu taraftan daha cazip geliyor derken yine ayak sesi. Hocam ne güzel duruyorsunuz öyle çatıda. Çatıdaki kedi misiniz? Güvercin misiniz Samo Bey? Samo Bey bugün gerçekten öldürdüğüm dördüncü pusucusunuz. Daha oyun başında bu kadar pusucu bulmama ne diyorsunuz hiç bilemiyorum ama ben yoluma devam edeceğim. Ayak seslerini gördüm, bu sefer iki geldi. iki geldiyse daha da mutlu oluruz. Hocam yukarı kattaysanız bomba atabilirim. Aşağıda gibisiniz ama. Şöyle şu tarafa bir molotof atayım, yukarı kaçın, ben de yukarıyı bombalayayım. Bak çok güzel bir fikir bu. Bu fikri birlikte geliştirelim. Bu bombayı bence tutup yolumuza devam etmemizi sağlayabilirsiniz. Yedin mi?
Yok hiç oralı değil. Bir bomba daha çekelim diyeceğim ama galiba şu evin arkasında bekliyor. O tarafa doğru bir bomba attım. Yedim bence bunu. Biraz da mermi Yusuf Cancığım. Yusuf Can Vural çok tatlı öldün kardeşim. Türk kardeşlerimi izleyince istemeden like atıp abone ol diyesim geliyor. Bak bu da içeride pusmuş bekliyor. Büyük ihtimalle bu A F K bunu korumaya çalışıyordu. Yusuf'u bu gururlu davranışından dolayı tebrik ediyorum ama fight'ta beni hiç zorlayamadı gerçekten. Hemen süzülmemize devam ediyoruz kardeşim. Durduğumuz anda eller soğumaya başlıyor derken ayak sesi yine bizi durdurdu. Hocam yine şuradan girip alabilir miyiz kili derken ne güzel geldin abi. O kadar güzel geldin ki pembe kostümünle Canelo. Ele Canelo. Mahmut Tuncer'le bir akrabalığın var mı? İsminin sonunda Lo vardı hocam. Bak kötü şaka. Kötü şaka yüzünden bu arkadaşı ölmek istemem. Gördün mü? El Arabi'ye senin yüzünden ölebilirdim. Ve on birinci kili de hanemize yazdırdık. Vallahi güzel kill topladık. Oyun başı bir an sıfır kille kalınca elimde silahlarla kill bulamayız sanmıştım ama güzel toparlıyoruz. Nitekim duramayız da. Etrafı kontrol ede ede gidiyorum ama sesler tamamıyla bu taraftan geliyor. Şu ayak hızlanma olayı çok iş yapıyor burada ama her zaman kullanamamamız çok kötü gerçekten. Şimdi son bir vurdum ve zıpladım üstü doğru. Merhabalar, loot mu yapıyorsunuz beyefendi? Çok güzelsiniz. Direkt tek kalmışsınız. Siz de hallettim, arkadaşlarımın yanına gönderdim. Sen ne yapıyorsun orada? Abi diyor ben diyor dışarıdan dolanıyorum diyor. Bütün oyuncular diyor arkası dönük kalıyor, hepsini öldürüyorum diyor. Bak bak ondan sonra neden abi ben bu bölgeden çıkamıyorum? Sen her atladığında çıkıyorsun. Bu arada ben de her atladığımda çıkamıyorum. Sadece çıktığım videoları yayınlıyorum. Hemen süzülme hareketine devam ettim. Oradan bir pompalı sesi geldi ama ana bölgeye de dönmek istiyorum artık. Nitekim son üç kill'in üçü de çok değerli killer burası için. Hocam şöyle ana bölgeye bir geldim. Bakalım burada birisi varsa önce burayı halletmeliyiz derken ne güzel gelmiş o, gördünüz mü? Elinde kar topuyla birlikte. Abi diyor ben sandığı alıp diyor aracı alıp kaçacağım diyor. Sen teşekkür ederim bölgeyi temizlediğin için diyor. Böyle bir şey yok. Bölge benimdir kardeşim. Kimse çıkamaz. Kaymaya devam ediyoruz ama artık sınıra da ulaştık gibi hocam. Son kişiyi bulmak gerçekten çok zor derken görüyor musun şunun beklediği hali? Az önce burada adam öldürdüm yoktun. İlla tam bir tur atacağım öyle gelecek. A F K kalmış bu da gerçekten. İnşallah böyle A F K kalmaya devam edersin kardeşim. Loot'unu hızlı bir şekilde çekiyorum. on beş kill bulduk. Ulan bir de on beş kill dışarıda bulsak tadından yenmez ha. Hemen hem aracımı hem de drop'umu çağırdım. Bakalım lootumuzda ne varmış kardeşim. İnşallah bir A W M falan bir gelsin artık ya. Özledik be. Yok, M K var, A U G var. İkisini de istemiyorum. A K elim oturdu bence. Oyun sonuna kadar A K'ye gitmeliyiz. M K yerine de birazdan M yirmi dört çekeriz. İnşallah paramız vardır dedim ama varmış Allah'tan. sekiz x'imiz de var. Sıkıntı yok. Bu saatten sonra sadece daha fazla adam bulmak mesele. Türkiye'ye kadar adam bulamadık ama buralarda kasmalar başlamaya başladı. Oo, şu ortada da birileri var gibi. Oo, merhabalar, çok güzel sıktınız beyefendi. Dur öyle sıkmak yok. Aracın canını azaltma daha, ben bununla var ya kaç circle gezeceğim ya. Hemen sıkıyorsunuz aracımıza, bir zede verelim, bir şey verelim. Bu çatıya inersek kalan sayısına da bakmazsak süper olur.
Şimdi geldik, seninle fightlayabiliriz. Açıktasın ama. Niye tutmadın body'yi? Bekle, tutarsın. Bir gösterirsen fightlarım. Bak yırçık yapıyor. Bu arkadaşta pink var. Pink olmasına rağmen headshot'ı kafasına oturttum. Arkadaşım falan varsa çığlık atıyorduk şu an gerginlikten ama Toki boş gözüküyor. Bunun üzerine oynamak daha mantıklı geldi bana. Hemen üzerine doğru gidelim. Kalan sayısının o kadar hızlı eksilmesinden çok gergin olduğum için atak yaptım ama bu Toros'u hiç beklemiyordum. Baba sen nereden çıktın be? Senlik bir durum yoktu. Bak bu kesin gidecek, Rozhok tepesinde duracak, darlayacak biz derken bu ona sıkmaya başladı. Aradan galyana gelip ben bitiririm derken Toki'den de ses var. Hocam burası çok karışık. Nerede durduk be? En iyisi aşağı inip direkt bu bölgeyi almak. Kardeş sen tek gibisin. Seni direkt bitirmek istiyorum. Çık. Çık ama çık, böyle ayak oyunları yapma, beni uğraştırma, çık. Bak arkamdan gelecek, bak arkamdan gelecek Canelo. Seni öldürmüştüm Mahmut Tuncer'in akrabası. Çok tatlı bir ölüm yaşattık sana, on altıncı killimiz oldun. Ve Tok Rozhok'taki de tahmin ettiğim gibi bana eğimi koymuş bakıyor. Kardeşim bir resmini alabilir miyim? Hop! Niye yemedin? Çünkü dağ bug'ı var. Evet, hiç alakam bile yok orada. Değilsin aslında. Sıkıntı yok. Bu uzak mesafesindeki sorunları genelde biliyoruz. Ben Toki'yi oynamak istiyorum. Rozhok biraz uğraştırır gibi geliyor bana. Toki'de daha çok ses var gibi. Hocam sol tarafta bir araç var. Orada bir sis var. O alttaki evde birisini gördüm. Çok güzel. Bu çatıyı alabiliriz. Burada da birisi varsa fightlamak için müthiş olur. Şöyle bir bomba atalım. Şöyle bir bomba attım aşağıya doğru ama hiç istediğim gibi gitmedi. Ya da orada kimse olmadığı için bana öyle geliyor. Oo, bu arada mavi bölgede kar topu atmaya başladı. Pushlamaktan daha iyi hiçbir şey gelmiyor aklıma. Şimdi kardeş sakın gerilme. Sakın korkma. Üzerine doğru geleceğim. Yan odaya mı geçtin? Nereye geçtin? Bak bak bak, yolu kapatıyor ben gelmeyeyim diye. Lan buradayım buradayım. Nereyi kapatıyorsun? Bir pusucu daha öldürdük. Gerçekten bunu öldürmesek işimizi çok zorlaştıracaktı o yanına gelmemizi ama hızlı bir şekilde durumu sezip öldürmeyi başardık. Hocam airdrop'a doğru gideyim dedim ama burada bir araç var. İnşallah buralarda birileri vardır ya. Gerçekten oyun sonu adam bulamıyorum derken orada bir araç, o evde birileri. Ne oluyor lan orada? Bayağı kalabalık bir durum var. Bekle, Allah. Altta da bir araç var. Şu an için burası var ya elli altı gibi duruyor. Şöyle bir etrafta güzel bir konum elde edebileceğim yere geçmem lazım derken araçlar hareket etmeye başladı. Selamünaleyküm, duracak mısınız? Lan Red Zone da var gerçekten. Aramızdan birisi Red Zone ölmesin derken alacağım yere adamlar aldı. Tamam sensin baba. Sensin, sakin ol. Bu fight uzayacak. Bu fight burada bitmez. Bu fight burada bitmez. Bekle, sabır ol. Üzerime mi geleceksin? Sakın öyle bir hata yapayım deme. Üzerime gelenlere bayılırım. Bak bak bak. Biri orada, biri burada. Üç tane araba almışlar, geziyorlar. Hocam Rina Cumhurlu geldiği için aynı anda üzerime gelmeniz lazım. Uyarayım. Yusuf Can Vural. Yine sen. Yine o koruduğun arkadaşlarınla birliktesin. Ama bu sefer sizin gerçekten sonunuz olacak derken evde de birini bırakmışlar galiba. Nereden sıktığını anlayamıyorum. Nereden sıktın? Kardeş nereden sıktın? Evden sıktın gibi geldi ses ama evden sıkmadım acaba? Bu burada tek gibi. Aa, üzerime puşlamış bak. Headshot'ı nasıl tutmazsın bak. Geliyorum üzerine doğru, bekle. Bekle. Bir, bir bana göster. Çok güzel bir body.
Bir tane bomba ister misin? Bu ne lan elimdeki? Allah kahretsin, sis gelmiş. Mölötof atalım, mölötof. Mölötof daha hızlı sonuç verebilir cam basarken. Hocam bir de bomba geliyor ama sen aşağı çıktın. Bak bir de bana sıkıyor bak. Cesarete bak Necati'nin. Necati seni ve Vural'ı kim kurtaracak biliyor musun derken birisi sıkıyor. Kilimi çalmaya çalışan biri var. Aga sen nereden geldin aga? Ortalık ne güzel karıştı aga. Tut bakalım şunu. Nasıl headshot değil bak, ne güzel saklandı arabanın arkasına bak. Ben bu Vural'ı kim kurtaracak onu çok merak ediyorum. Gerçi onu kimse kurtaramaz. Adrenalinimizi bastık. Bu saatten sonra birilerinin üzerine oynamalıyım bence. Aha gelmiş bu tarafa doğru zıplıyor. Bırak bu ayakları. Arkadaşların ağzıma sıçacaktı benim. Tek kalınca zıplamaya başladın. Yok öyle bir şey yok. Delikanlı ol, fight'la benimle. Delikanlı ol. Yok öyle bir şey kardeşim. yirminci kilimi yedirmem kimseye. Daha karşımızda on kişi var. Vallahi hepsini alırsak otuz kill. Neden olmasın? Çok agresif oynuyorum. Elimden gelen her şeyi yapıyorum almak için ama bir noktada artık her yere yetişmek imkansız oluyor. Buradaki arkadaş kaçmışa benziyor. Nereye kaçtı acaba? George bu tarafına mı? Aa, araç burada. Adam balkona kadar gelmiş. Bak oradan beni öldürecek. Bak şuradan sana bir deneyeyim mi? Çok efsane vuruş olur. Tut bakalım. Aşağı inmese vuracağım. Tut. Allah kahretmesin. Kaçma lan. Vallahi kaçtı. Bekle, sabırlı ol. Sabırlı ol. Geliyorum. Geliyorum. Bu saatten sonra var ya, hiç vites düşürmeyeceğim. otuz kilo alacağız ulan. Bekle bekle. Sana öyle bir geleceğim ki açı vermeden direkt üzerine çökeceğim. Bak. Bak bak çatıya da çıkamamış. İçeriye sinmiş. Kesin o odada bekliyor hocam. Şuraya bir iniş yaparsak hızlı bir şekilde onu öldürebiliriz. Dışarıdan da sesler geliyor. Sen buradan bekliyorsun. Tam tahmin ettiğim yerde misin sen? Sen, sen standart korkak bir oyuncusu musun sen? Hocam bir araç daha geliyor o tarafa doğru. Dikkatli olmamız lazım. Arkamız şu anda temiz gibi. Tamamen buraya odaklanabilirim ve buggy geldi. Arkasına da devasa bir araç geldi. Sen nereden geldin? Çok güzel geldin. Seni görmemiştim. Senin bütün tekerini mekerini patlatacağım. Çok güzel yedin. Öyle artık lan. Aa, başkası da sıkıyor. Hocam arkadan da onlara sıkanlar var kardeşim. Sen de şöyle biraz demek ki nasıl bu headshotları yiyip ölmüyorsun? Oha! Oha oha, A K lan bu. yedi altmış iki atıyorum. Tutmam şunu, yok orada değilmiş. Sen tutar mısın? Sen çok güzel tuttun Jeremy. Jeremy çok güzel bir isimmiş hocam. Kim sıkıyor size? Seni de indiririm, seni de bodylerim, bekle. Oğlum kime vursam ortalıktan kaçıyor lan. Neredesiniz siz? Bak altına kadar girmiş buggy'nin ya. Utanmasa buggy'nin de içine girecek. Bak oradan bana bakıyor bak. Az önce yediği yetmezmiş gibi bir de oradan bana bakıyor. Bak seni direkt bitireceğim. Sen tehlikesin ve uzaktasın. Seni kaldırmalarını istemiyorum. Sen niye buraya kadar süründün? Seni o buggy'li mi kaldıracak? Hayatta kurtaramaz seni kimse Jeremy. Galiba o yerde yatan buggy'li tek kaldı. George Pool'dan da şu an ses gelmiyor. Boost'umuzu fullleyip üstüne gidelim. Alan geliyor çünkü. Bu maç herkese cesaret dersi vereceğiz kardeşim. Kill rekoru almak için nasıl oynanması gerektiğini göstereceğiz. Şimdi geliyorum üzerine doğru geyiğimle ama İnşallah bana böyle hain bir pusu düzenlemiyorsundur. Şu an buggy'nin arkası temiz duruyor aptal bir şekilde. Oğlum bunu öldürdüler mi acaba?
Öldürseler loot olmuş olması lazım. Bir yerlerde saklanıyor bu. Bak çıktı, kayanın arkasına çıktı. Buradan fightlarım. Bekle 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 bekle. Geldim üstüne geldim geldim. yirmi dördüncü kill aldım, haneme yazdırdım kral. Çok teşekkür ederim. Çok tatlı bir ölümdü. Vallahi altı kişi duruyor karşımızda. Ulan hepsini bulabilir miyiz acaba be? Şunun çok az lootuna bakacağım. Zırhı üçmüş. Güzel oldu bakmam. M yirmi dört kullanıyormuş benim için. Mermi sıkıntımız da bitti. Şimdi alana girmek istiyorum. Bu soldaki öldürdüğümün arkadaşı nerede bilemiyorum ama alanda artık birbirimizi bulmak için zamanımız olacak gibi. O açıkta birisi var, bana mı öyle geliyor? Evet hocam, açıkta birisi koşuyor. Merhabalar, ne kadar güzelsiniz. M yirmi dört ister misiniz? Ya kolay olmasın diyorum. İlla fightlayalım istiyorsun El Arabi. Bugün bayağı El Arabi öldürdüm. Gerçekten linçleyecekler bizi. Din kardeşlik ne oldu falan diyecekler ama e-sporda nasıl üstümüze atlamıştınız unutmuş değiliz. Bekle, son beş kişi karşımızdaki. Konsantrasyonumu gerçekten tavana vurmam lazım. Çünkü yirmi beş kill barajını da geçtik. Bir airdrop düşüyor. Bence o taraflarda bir de ekmek çıkacaktır. Buradaki bölgede de birileri olabilir gerçi de. Şu an için çok açık buralar yani. Nerede durup nereye bakacaksın da nerede fightlayacaksın. Evet orada iki kişi var abi. Allah, solumda başkası. Ulan denk düştüğüm yere bak. Bekle, sağımdakiler görmemesi lazım. Seni de öldüreceğim, bekle. Allah seni kahretmesin bak. Ne güzel araya alıyorsunuz beni, ne güzel. Bir Arap daha tek başına beni indirmeye çalışıyor. Sen nereye bakıyorsun lan? Seni görmedim mi zannediyorsun? Seni hissetmedim mi zannediyorsun? Şöyle bir body tut. Body tuttun mu? Bir tane daha body tut. Çok güzel vurdum beyefendi. Çok güzel headshot. Allah! Nasıl vurdum yalanı? Bekle, yalanı severim, yalanın tadını alırım. Babacım bir saniye beni rahat bırakman lazım şu an. Çok fena rekor çıkartıyorum. Al ne istiyorsan al. Bihter'i gönderdiğime göre artık pushlamaktan başka çarem yok gibi duruyor. Büyük ihtimalle düşürdüğümü kaldırdılar ama alan sıkıntı olduğu için burada beklersem de çok daha büyük sıkıntılar yaşayabilirim. Bence çok kaliteli gözükmüyorlardı. Her türlü öldürürüm gibi geliyor. Allah Allah Allah, canımın haline bak. Allah kahretmesin. Hocam yapma işte, bu küçümsemeye girme bura be. Allah kahretsin. Şu güzel oyun boşa gidemedi iki tane oyuncu yüzünden. Bekle. Bekle. Allah Allah Allah. Allah, çok sıkıntı, çok sıkıntı. Bak Bihter geldi, bir konsantrasyonum buldu. Vallahi maç gidiyordu. Veremem hocam, bu maçı veremem. Son dört kişi, yirmi altı killdeyiz. Şunları ölüp bitiremem kendimi. Birisi sağdan açıldı ama o yüzden şuraya doğru bir cover yapacağım. Direkt sıkmaya başladılar. Bu işi tekte bitirmemiz lazım. Yedin. Yemedi, yemedi, yemedi. Sakin ol. Çok güzel headshot. Yine sen yedin çubur. Sen de ister misin bu sefer gelmek? Tut bakalım şunu. Vermem bu maçı kimseye, vermem. Son iki kişi hocam. Airdroplar tutuyor hocam. Ortalık kaynıyor. Comeback'ler geliyor. Hemen airdrop'a geldim. A M R var, almıyorum. M yirmi dörtte bitireceğim, alacağım otuz kili. Şu an en korktuğum şey ölmek değil. Gerçekten o son iki adam bulamamak. Birbirlerini öldürmemeleri. Abi neredesiniz? Alan kapanıyor. Neredesiniz? Aa vallahi o ne? Vallahi alan dışında kalıyor. Ölme. Ölme lütfen, ölme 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 ölme. Tut. Tut. Aa!
TikTok Pro! Hocam bu yine A F K'yken vurmuştuk. Müthiş oldu, yirmi dokuzuncu kilimiz geldi. Az kalsın alana veriyorduk, otuz kilo alamıyorduk. Şu an inanılmaz bir iş yaptık. Tek burası kaldık gelebileceğiniz. Başka bir yer yok hocam, burada mısın? Vallahi ayak sesi geliyor, bekle dönüyorum bekle. Artık bu saatten sonra bu maçı kimseye vermem, bekle. Çok iyi geldik, seni gördüm. Seni gördüm, çok güzel pusup bekliyorsun. Ama her zaman ayakta olan kazanır, bunu unutma. Pes eden yıkılan kaybeder. Hocam şu bombanın süresi bitsin, aşağı inip atıyorum. Tut lan bu bombayı, çok güzel bomba, öldün. Öldün, nasıl ölmezsin? İlla üzerine mi gelip öldürmemi istiyorsun seni? İlla lime lime mi etmemi istiyorsun seni? Kaçma. Kaçma lan, kaçma kaçma. Molotofla yakacağım seni. Molotof ister misin? Al molotofu, aşağı atla. Aşağı atla, buradan öldüreyim. Kaçma lan, neredesin? Hareket etme. Nereye gittin? Aa! Barış bra! otuz kill kardeşim. Tabii ki one man squad. Geldi. Rekor geldi. otuz kill, dört bin yedi yüz on dokuz hasarla. Gerçekten bunu istediğimi belli ettiğim net maçlardan biriydi. Full rush oynadım ve yirmi yedi dakikada müthiş bir oyun çıkarttım bence sizlere. Devamının gelmesi için tek yapmanız gereken like atıp abone olmak ve diğer etkinliklerden haberdar olmak için beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Every time I break, there's just more pain to burn. So never, never.